Bu kitap tanrısallaşmış ruhun Ra'nın bağrındaki mükemmelleşmesini konu alır ve onu Osiris nezdinde yüceltir. Amenti'nin Efendisi nezdinde güçlü kılar ve tanrıların hiyerarşisinde saygıya layık kılar. Bu kitap Doğutan'ın esrarlı yerlerinin sırlarını açıklar. Bu kitabı okurken sana ve Rahip Kher-heb'e yakın olanlardan başka hiçbir insan varlığının seni görmesine izin verme. İçine yıldızlı dokumalar gerilmiş bir odaya kapan. O zaman bu metinlerin okunacağı her ölünün ruhu yaşayanlar arasında parlak gün ışığı içinde dolaşabilecek. Tanrılar arasında güçlü olacak ve tanrılar onu yokladıktan sonra ölüyü eşitleri olarak tanıyacaklar. Gerçekte bu kitap çok gizli ve çok derin bir sırdır. Mısır Ölüler Kitabı eski Mısırlılara ait kitaba verilen isimdir. Ölüm ötesi yaşamında kendisine yardımcı olması için ölmekte olan kişinin huzurunda okunan metinlerin ve gömülme yöntemleriyle ilgili metinlerin derlemesinden oluşmuş bir kitaptır. Bilim insanlarına göre antik Mısır halkı tarafından kullanılan Mısır Ölüler Kitabı ölümden sonraki yaşamda gerekli olacak bazı talimat ve yönlendirmeleri içermekteydi. Tüm tılsım ve dualar her cenaze için her seferinde okunmaz, sosyal statü ve zenginliğe göre farklılık gösterirdi. Bazı tılsım ve dualar tanrılara hediye sunmak amacıyla kullanılırken bazıları ise diğer tarafta yürüyebilmeyi veya ölümden sonraki hayatta tekrar ölmemeyi sağlayan düzenleyici yönlendirmeleri içerirdi. Ne varlık ne de yokluk vardı. Yukarıda ne uzay ne de gökyüzü vardı. Hareket eden neydi? Nerede ve kimin yönetiminde? Derin, dipsiz su mu vardı? O zaman ne ölüm, ne ölümsüzlük, ne de geceyi gündüzden ayıracak bir belirti vardı. Bir nefes almadan soluyordu. Kendiliğinden hareketliydi. Ötesinde hiçbir şey mevcut değildi. Başlangıçta karanlıklar karanlıkları örtüyordu. Boşlukta hapsolmuş bir sıcaklığın gücüyle vücut buldu diye söz eder Mısır Ölüler Kitabı. Ölümden sonraki yaşama inanan Mısırlılar dünyada yapılan iyilik ve kötülüklerin karşılığını görecekleri ve yaptıklarından dolayı yargılanacakları olgusunu sembolik öğelerle anlatmak için bu kavramı benimsemişlerdir. İnsan beden ve ruhtan oluşuyordu. Her ikisi de ölümden sonra ebedi olarak kabul edilirdi. Ölen kişinin kalbi ile iyilik oranı Osiris, Isis, Neftis ve Anubis karşısında tartılır. Kararı Tanrı Osiris verirdi. Yeter ki ölümden sonra insan Osiris'in önünde günahlarını bağışlatsın ve saf olarak cennette kalabilsin. Osiris ölülerin ve yeniden doğuşun efendisiydi. Osiris insanın kalbini bir tüy ile tartarak samimiyetini ölçerdi. Eğer ölü insan bu ölçümde başarısız olursa aç, susuz ve güneşsiz olarak ebediyen mezarında kalırdı. Eski Mısır metinlerine göre Her ölü için söz konusu olacak tartılma ilahi Maat'ın hakikat salonu denilen salonda gerçekleşirdi. Yeraltı aleminin sorumlusu ve Ra'nın gözü sayılan Maat'ın hieroglifi hakikat, adalet ve doğruluğu simgeleyen tüydür. İnanışlarına göre bu yargılama kırk iki yargıçla yapılacak, ölen kişiye bir süreliğine geçmişini hatırlama yetisi tekrar verilecek ve davranışlarını hatırlaması sağlanacak ve tartılma başlayacaktı. Ölünün bu yargılama esnasında yeryüzünde yaşarken hangi fiilleri işlediğini ve hangi kuralları çiğnemediğini bir bir sayacağına inanılırdı. Ölüler kitabına göre bu yargılanma sonunda ölü kötü şeylerin anısını ağzından itiraf olarak dışarıya atar. Bir diğer Mısır metnine göre yargılanma sonucunda günahkar çıkan ölüler timsah başlı ölü yiyiciler tarafından yenirler. Mısır Ölüler kitabına göre daha sonra ölülerden bazıları kısa süre sonra tekrar yeryüzünde doğarlar. Bazıları ise büyük ışığa doğru çekilirler. Kendilerine bir süre rehberlik yapıldıktan sonra Osiris'in uygun görmesi halinde onlar da tekrar yeryüzünde doğarlar. Ölüler kitabı Yeni Krallık döneminde popüler oldu. Fakat tabutlara yazıldığı için tabut metinlerinden ve piramitlerin duvarlarına kazınan piramit metinlerinden türetilmişti. Ölüler kitabı büyüler olarak da bilinen bireysel bölümlerden oluşur. Şu anda yüz doksan iki büyü olduğu bilinmektedir. Bunların hepsi de bir tek el yazmasındadır. Bunlar çeşitli amaçlara hizmet etmektedir. Bazıları ölenler için ahiret hakkında mistik bilgiler vermektedir. Belki de tanrılarla birlikte tanımlanmış da olabilir. Örneğin büyü on yedi Tanrı Atum'u bilinmeyen, karanlık ve uzun bir açıklamayla anlatır. Tek bir standart ölüler kitabı yoktu. Bunun yerine her mezarda farklı büyülerden oluşan kopyalar vardı. Dorman bütün büyüleri içeren tek bir kitap söz konusu değil. Bunun yerine her biri makul miktarda fakat farklı farklı büyüler içeriyor ve hiçbir ölüler kitabı bir başkasıyla aynı değil diye açıklıyordu. Ölüler kitabı kimi zaman katipler tarafından sipariş usulü çoğaltılırdı. Bu pahalı bir işlemdi. Bu yüzden Ölüler kitabı ikinci el papirüslere yazılmıştı. Ölüler kitabının birçok sahibi elit zenginlerden oluşmaktaydı. Başlarda bu kitap sadece kraliyet ailesi için ayrılmıştı. Fakat sonraki papirüslerde memurlar, rahipler ve katiplerin mezarlarında da bulunmuştur. Çoğu sahibi de erkeklerdi. Eşlerinin de dahil olduğu kısa hikayeler de içermekteydi. Ölüler kitabının boyutları çok farklı olabilirdi. En kısası bir metreyken en uzunu kırk metre civarındaydı. Papirüs yapraklarının birleşmesiyle on beş veya kırk beş santim genişliğinde oluyordu. Ölüler kitabında çalışan din bilginleri diğer metinlere nazaran bu metinler üzerinde daha özenli çalışırlardı. Ölüler kitabının bin sekiz yüz beş yılında ilk modern kopyası üretildi. Napolyon'un Mısır seferindeki personelleri tarafından üretildi. Ölüler kitabı papirüsünün bazı parçalarını inceledi ve onları bir mezar ritüeli olarak tanımladı. Cambridge Üniversitesi'nde Mısır bilim profesörü Barry Kemp şöyle diyor. Bu metinler Mısırlıları ölümden sonraki yaşama hazırlıyordu ve ruhsal yolculuğu için kişinin vücudunun tüm kısımlarını bir araya getirme gücü vardı.
Ölüler kitabı büyüleri sayesinde sahibine yeraltı dünyasının çeşitli kısımlarında sonsuza kadar gezinme gücü verirdi. Büyüler genellikle resimliydi. Bir Mısır bilimci olan Gerald, bugün Mısır'ın Ölüler kitabı olarak bilinen Yeni Krallık dönemi ölümle ilgili metinlerde resimlerin önemi büyüktü. Pek çok Ölüler kitabı sahibi hieroglifleri okumazlardı. Fakat çizimleri inceleyerek metinlerin nelerden bahsettiklerini anlayabildiler. Büyülerin cinsiyetlere göre değişmediğini, yani özellikle kadınlar ya da erkekler için kullanılan büyüler olmadığını söylüyor. Ölüler kitabı en çok ölülere rehberlik etmesiyle bilinse de muhtemelen bu onun tek amacı değildi. Ölüler kitabının muhtemelen en önemli rolü insanların ölümün bilinmeyenleri hakkındaki korkularını yatıştırmaya yardımcı olmasıydı. Varlıklı eski Mısırlılar öldükten sonra kendilerine olacakları kontrol etmek için bedenlerini mumyalatıp tabutlarını dini metinlerle süsletirlerdi. Ölüler kitabı kişi hala hayattayken de kullanılabilirdi. Büyülerin çoğu öteki dünyada rehberlik etmek için değildi. Aksine dönüşüm ve aşkın deneyimleri üzerineydi. Dünyevi yaşamda bir ritüelist günlük deneyimi aşmak için ayinler ve büyüler kullanabilir. Dini bir deneyim yaşamak için bir törende büyüleri kullanabilirdi. Büyülerin çoğu kendilerinin dünyada nasıl kullanılacaklarına dair talimatlar içerirdi. Yani muhtemelen yaşayan insanlar tarafından da kullanılıyorlardı. Buna ek olarak Ölüler kitabındaki büyüler her zaman el yazmaları üzerine yazılmamıştı. Örneğin büyüler bazen bir kişinin mumyasını saran bandajların üzerine yazılırdı. Ayrıca mezarların duvarlarına ve hatta Tutankamon'un altın ölüm maskesine de yazılmıştı. Araştırmacılar bu büyülerin tanrısal bir güce ulaşma isteğinden doğduğunu da düşünüyor. Bazı bilim adamlarınca Tılsım yüz yirmi beşte bahsedilen kırk iki günah ve bu günahlara ait suçsuzluk açıklamalarının Musevilikteki on emir için temel oluşturduğu öne sürülmektedir. Ölüler kitabının bablarının okunuşu ayine özgü temizlik halindeki rahiplerce yapılıyor. Bütün cenaze töreni boyunca ölünün mumyasına dönük olarak kutsal metinler okunuyordu. Ölüler kitabında cehennemle ilgili şu bölümü görebiliriz. Ey temize çıkmış ölüler! Siz ki canlıyken kötülük ruhuna karşı savaştınız. Ölüleri parçalayan ve cehennem kazanlarında haşlayan uzun bıçaklı ruhları sizden uzaklaştıracağım. Kadavra ve pislikleri yiyen şeytanları ölülerden uzaklaştıracağım. Çünkü ben gökyüzü mekanlarının atumu, başlangıçların ve dünyanın sonunun atumuyum. Papirüslerde de cehennem çeşitli şekillerde tasvir edilmiştir. Aslında Mısır'ın bu Ölüler kitabı büyük bir olasılıkla Hindistan'a gitmiş, orada da unutulmaz etkiler bırakmıştır. Ramayana destanında bir düğün sırasında dışarıdan gelen hediyeler arasında Ölüler kitabı da bulunmaktaydı. Mısır dini elbette başta inanılan varlıklar ya da varlıkların nitelikleriyle şekil bulmaktadır. Bunun yanı sıra dinin ibadet, ahlak, mabet törenleri gibi pek çok hususta temel görüşleri mevcuttur. Yalnız bu ritüeller dahi kaynağını Tanrı ve öte dünya fikrinden almakta ve ona göre şekillenmektedir. Eski Mısır'ın dininde yapısal özellikler gereği dinin ana merkezine Tanrı ve ahiret öğesi oturmuştur. Yapılan ve düşünülen hemen her şeyin ardında bu Tanrı ve öte dünya mefhumlarını gözlemleyebilmemiz mümkündür. Günlük hayat, ölüm sonrası ve Tanrı inancı Mısır'da daima en etkin faktörler arasında yer almıştır. Çeşitli yabancı istilalarına maruz kalan Mısır uygarlığı netice ne olursa olsun son derece köklü, sayısıyla gayet uzun süreli bir medeniyet olmayı başarmıştır. Ana karakteri din olan bu medeniyet asırlara meydan okumuş ve milattan öncesinin sayılı medeniyetleri arasında kendisine çok sağlam bir yer edinmeyi başarmıştır. Her ne olursa olsun Antik Mısır ve onun gizemleri günümüzde hala bizleri şaşırtmaya devam ediyor.